Marmaris Ticaret Odası Kadın Girişimciler Kurulu sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla her yıl olduğu gibi bu yılda Marmarisli kadın girişimcileri ödüllendirdi. Marmaris Ticaret Odası Başkanı Mehmet Baysal, Başkan Yardımcısı Nuran Esin ve Kadın Girişimciler Kurulu'ndan Duygu Dündar ve Gül Şahin, plaket ve çiçeklerini vermek üzere işlerinin başında bulunan girişimci bayanları ziyaret etti.
Birlikte Marmaris'teki emekçi kadınlarımızın, işlerinde başarılı olan kadınlarımız gününü kutlamak için bütün kadınlarımız, emekçilerimiz hepsi değerlidir ama bazı meslek gruplarında belirlediğimiz bayan arkadaşlarımıza bugün birer plaketle onların çalışmalarını kutlayacağız ve Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayacağız. Siz de hem anne olarak hem mali müşavir olarak hem de bir eğitim kurumunun başında e, güzel işler yaptığınızdan dolayı biz sizi e, tebrik ediyoruz ve bugün özel gününüzde sizlerin yanında olmak istedik.
Oda Başkanı Mehmet Baysal bu anlamlı günde kadın girişimcileri potansiyelinin nicelik ve nitelik bakımından geliştirilmesi ve daha donanımlı hale getirilmesi amacıyla Kadın Girişimciler Kurulu'nun çalışmalarının tüm yurtta devam ettiğini belirtti.
Birisiniz. Hem çocuklarımızı e, emanet ediyoruz sizlere hem de yaptığınız işin e, bir boyutu var bizler açısından. Çocuklarına emanet ediyor e, insanlar size. Hem de e, böyle bir servis araçlarını kullanıp e, kadınların e, bu işleri de becerebileceğini gösterdiğinizden dolayı Marmaris Ticaret Odası adına bu plaketle sizi onurlandırmak istedik bugün. E, tekrar e, tebrik ediyorum. Teşekkürler.